Yarasalar görür mü? Geceleri avlanan, gündüzleri baş aşağı bir pozisyonda mağaraların tavanlarına asılı duran yarasalar kendilerine has yeteneklere sahiptir. Yarasaların büyük bölümü neredeyse tamamı kördür. Yarasalar bulunduğu konumu ya da avının yerini tespit etmek için çevreye ses dalgaları yayarlar. Yayılan bu ses dalgaları ya bir mağara duvarına ya da avı olacak bir örümceğe çarpar. Duvara ya da örümceğe çarpıp geri gelen ses yarasanın kulağına duyulur. Yarasa gelen ses dalgasına göre beyinde bulunduğu yerin resmini çizer. Yani yarasalar çıkardıkları seslere göre hareket yönünü belirler demiş. Burada sesin yansıma özelliğini ne yapıyor? Yarasa kullanıyor. Yarasalarla ilgili verilen bilgiler dikkate alındığında diyor yorumlardan hangileri yapılabilir? Bakalım. Radar sistemlerinin teknolojisinde yarasaların avını bulma yöntemine benzer bir sistem kullanılıyor. Evet, bu doğrudur. Radar sistemlerinde aynı şekilde bu sistem kullanılmaktadır. Yani sesin yansıma özelliği kullanılıyor. Yarasalar bulunduğu konumu belirlemek için sesin soğurulma özelliğinden demiş. Bakın soğurulma özelliği değil, burada yansıma özelliği olması lazım. Bu yanlış. Eğer ses de ışık gibi doğrusal yayılsaydı yarasalar avının resmini beyinde çizemezdi demiş. Doğrudur. Doğrusal yayılsalardı eğer bu şekilde ses geriye yansıyamazdı ve avının resmini de beyinde çizemezdiler. Burada ne yapılabilir? 1 ve 3 yorumu yapılabildiği için cevabımız C olur. Ebru öğretmenin sesini şekildeki durumda Güzin'den daha iyi duymaktadır. Evet, Ebru gördüğünüz gibi öğretmene daha yakın. Güzin ise nedir? Daha uzaktadır. <clears throat> Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir demiş. Sınıfta akustik düzenleme yapılmıştır demiş. Hayır, bununla ilgilidir. Bu tamamen ses kaynağına yakınlık veya uzaklıkla ilgili çocuklar. Yakında olan biliyorsunuz ses kaynağına ne kadar yakınsa ne yapar? Daha iyi duyar. Ama uzaksa nedir? Daha az duyar. Sınıf duvarlarına yalıtım yapıldığı için ses diğer sınıfta iletilmemektedir diyor. Hayır, bu da olmaz. Ses kaynağından uzaklaştıkça sesin şiddetinin azalmaktadır. Evet, bu ne yapılabilir? Açıklama olarak yapılabilir. Çünkü burada Güzin ses kaynağından uzak olduğu için ne yapıyor? Ses daha şiddeti azaldığı için daha az duyuyor. Sesin yayılması için maddesel ortam gerekmektedir demiş. Bu da açıklama olarak olmaz. Cevabımız C olur. Otomobillerdeki egzozun görevi motor sesini dışarıya vermemektir. Egzozlarda temel prensip egzoz borusundan gelen sesin birbiri üzerinde yansıyarak ses enerjisinin en aza indirilmesi, yani ses yalıtımından bahsediyor burada. Araçlardaki egzozdaki sesin en aza indirilmesi, ses kirliliğinin önlenmesi hedeflenir. Eğer araçlarda egzoz kullanılmasaydı yollarda insanlar rahatsız edecek yüksek sesler ortaya çıkardı. Araçlarda egzoz kullanılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisiyle benzer değildir demiş.
<clears throat> Şehir içinde yol kenarlarına ağaçlandırma yapması. Buradaki amaç da nedir? Sesi azaltmak. Yani egzozla aynı, benzerdir. Opera sanatçıların sesiyle bardağı kırması. Burada sesin enerjisi var. Sesin enerjisi bununla benzer değil çocuklar. Binalarda çift camlı pencereden kullanması. Burada da sesin azaltılması amaçlanmıştır. Bu da benzer. Büyük ofiste çalışan kişilerin aralarına ahşap paneller yerleştirmesi. Burada da sesi azaltmak amaç. O yüzden bu da egzozla benzerdir. Benzer olmayan B seçeneğidir. Cevabımız B. Şekildeki binada Deniz ve Yasemin komşudur. Yasemin'in yeni bir bebeği olmuştur ve çok sık ağlamaktadır. Deniz ise sınavlarına hazırlanmakta ve bebeğin sesinden çok rahatsız olmaktadır. Yukarıdaki sorunun çözülebilmesi için uygulamalarından hangileri yapılabilir? Bakalım, bebeğin odasını Deniz'in odasından daha uzakta bir yere, başka bir odaya taşımak. Evet, bu bebeği daha uzak bir noktaya götürürsek sesi ne yapacaktır? Denize daha az gelecektir. Böyle bir çözüm olabilir. Bebeğin odası ile Deniz'in odası arasında bulunan duvarı straforla kaplamak. Strafor bir yalıtım malzemesidir ve sesin buraya geçişini engeller. Bu da olabilir. Bebeğin odasındaki bazı eşyaları çıkararak odada daha az eşya bulunmasını sağlamak. Böyle yaparsak ses daha çok gelir. Çünkü eşyalar sesi ne yapar? Soğurur ve sesi azaltır. Ama eşyaları çıkarırsak buradan ses daha çok gelecektir. O yüzden bu bir çözüm olmaz. 1 ve 2 olabilir. Cevabımız B seçeneği.